I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my
İkinci bölümden merhaba arkadaşlar. Evet, altıgen hırkamızın ikinci yakası da bitti. Ben hemen şöyle göstereyim. Şimdi e, burada omuz hizamızdan şöyle tığım alayım. Bakın. Tam burada bitti. Burada bittikten sonra ipimizi koparmıyorum. Hemen karşıyla birlikte burayı birleştirerek kol uç kısmına geldim. Şimdi kolumu uzatıyorum arkadaşlar. Burada bakın. Buradan döne döne devam ediyorum. Bu şekilde kolumuzu uzatacağız. Tabi sizlerin tercihine kalmış. İster uzatın ister uzatmayın. Ben biraz uzatacağım ki böyle uzun kol olsun. Kolumuzun genişliği de bayağı var. Şöyle mezurayla bir ölçelim kolumuzun uzunluğunu, genişliğini. Hemen şöyle. Salaş bir kol olacak çünkü hırka. Şöyle birden. Toplam kolumuzun genişliği otuz santim arkadaşlar. Koltuk altını tutarsan koltuk altından itibaren de otuz üç santim. Kol ucuna doğru e, yavaş yavaş küçüldüğü için de burada da yirmi beş santim. otuz üçte başladım. yirmi beş santime indim. Tabii e, kol ucunu yaparken burada ikişer zincir çekiyordum ya aralarda. Kol ucunda sadece bir zincir. Dilerseniz çekmeyebilirsiniz de daha dar bir kol olsun istiyorsanız e, hiç zincir çekmeden aralara ikişer ikişer batarak devam edersiniz arkadaşlar. Ben şimdi size bu böyle dursun. İkinci parçamda birleştirmeyi göstereceğim. Hemen şöyle bakın. Açtığımız zaman koca bir parça oluyor. Şöyle tam ortadan katladığımız zaman L şeklini alıyor. L şeklini aldıktan sonra hemen şu başlangıç noktamı buluyorum. İpimi orada kırdığım yerden devam edeceğim. Şimdi bunu bu şekil çeviriyorum. Çevirdikten sonra şimdi buradan tığımı ve ipimi takacağım. Şöyle hemen tığımı da aldım. Tam şu orta kısım var ya, bizim başlangıç noktamız, bitiş noktamız. Tam oradan başlayacağım. Şuraya bakalım. Evet, burada da burası. Tam buradan başlıyorum.
üç zincir çektim. Yuvamın içerisine bir, iki trabzan yapıyorum. Şöyle hemen bir zincir çektim. Direkt karşıya. Tam ortaya. Şu orta kısım var ya, artırma kısmımız, tam oranın ortasına batacağım. Ortaya battım. Evet. Şöyle tekrar bir zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Hemen geldim. Burada ara boşluğa ikili trabzanımı devam ettiriyorum. Buraya bir sıra daha devam ettireceğiz arkadaşlar. Zincirimi çektim. Bir tane zincir çektim. Hemen karşıdaki araya batıyorum. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Bu taraftan hemen modelimizi devam ettiriyoruz. Yine iki trabzan batıyorum. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Direkt karşısındaki boşluğa. Tekrar bu tarafa döndüm. İki trabzan, bir zincir, karşıya battım. Bakın bu şekilde arkadaşlar kolumuzun birleşimi sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. Tekrar bir zincir çektim. Geri döndüm. Hemen boşluğun içerisine iki trabzan, bir zincir, direkt karşıya. Tekrar bir zincir çektim, geri geldim. İşleme devam ediyorum. Bu şekilde kol uç kısmına kadar tamamlayıp kolumuzu uzatma işlemine geçeceğim. Anlaşılmayan bir yer olursa bunu bana yorumlarda belirtin arkadaşlar. Mutlaka sorun. Daha hızlı yanıt alabilmek için Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Hakkında kısmında bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri mevcuttur arkadaşlar. Ben bu şekilde sıra sonuna kadar kol uç kısmına kadar tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kol birleşimini yaptım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi kol ucuna geldim. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Tığımı taktım. Şöyle aralarda bir zincir çekerek, dilerseniz çekmeyebilirsiniz de. Kol uç kısmını biraz daraltacağız. Ben birkaç sıra böyle iki yüz sıra birer zincirle gideceğim. Sonra zincirsiz devam edeceğim. Hiç zincir çekmeden. Bir zincir çekiyorum. Hemen aradaki boşluğa batıp iki trabzan devam ediyorum.
Bir zincir, hemen yanındaki boşluğa iki trabzan, bir zincir, iki trabzan. Bu şekilde. Ben e, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip Evet arkadaşlar, e, sıra sonuna geldim. Burada kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Hemen böyle üzerine devam ediyorum. Tekrar halkamın içerisine geldim. üç zincir çektim ve örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekil kolumuzu döne döne iki trabzan, bir zincir, iki trabzan, bir zincir yaparak istediğimiz boyutta uzatıyoruz kolumuzu. Kendi kolunuzun ölçüsüne göre uzatabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, kızımın kolunun ölçüsüne göre uzatacağım. Sonra uç kısmına, kol uç kısmına lastik yapacağım. Tabi lastikte renk değişimine gidebilirim. Farklılık olsun diye. Sizler ister tek renk yapın, ister renk değişikliği yapın. Bu size kalmış, sizin tercihiniz. Ben şimdi sizlere fazla bekletmemek için bunu kol uç kısmına kadar örüp lastikte tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk sırayı tamamladım. İkinci sırama geldim. Şimdi lastik yapımına geçtim. Bir önden bir arkadan. Şu an arkadan aldım. Tığımın üzerine aldım. Hemen öndeki trabzanın içerisinden geçiyorum. Bir trabzan. Tığımın üzerine aldım. Şöyle hemen. İpim siyah olduğu için görükmüyor. Arkadan. Bu şekilde bir önden bir arkadan yaparak istediğiniz uzunlukta lastik örebilirsiniz arkadaşlar. Ben şurada bakayım. Şunu göstereyim. Siyah olduğu için kamerada görükmüyor. Bakın çok da güzel oldu. Sanki şişle örülmüş gibi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sıra gitmişim. Sizler dilerseniz kısa yapabilirsiniz. Dilerseniz daha da uzun yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Dediğim gibi bu şekilde bir önden bir arkadan alarak lastiğimizi örüyoruz arkadaşlar. Şu an önden almışım.
Burada arkadan alıyorum. Tabii, tabii ki dolaşıyoruz. Siyahı çekimlerde örmesi çok zor. Bir önden, bir arkadan. Bu şekilde hırkamızın lastiğini örerek tamamlayacağız. Ben size şöyle hemen hırkamızın sırt kısmını göstereyim. Ben sırtın, sırt kısmını birleştirdim hırkamın. Bakın bu şekil örerek birleştirdim, indim aşağıya. Ee, arada şöyle bir, iki, üç, dört gittim. Hemen şu yukarıdan başladım. Aşağıya kadar geldim. Aşağıdan geri yukarı çıktım. dört sıra geldikten sonra beşinci sırada bir bu tarafa bir bu tarafa örerek aşağıya indim. Bu şekilde arkamızın genişliğini sağlamış olduk. Hem de birleştirmiş olduk. Şimdi kolunu bitirdikten sonra ben şöyle göstereyim. Tabii sizler ister kısa ister uzun ne boyutta yaparsanız size kalmış, sizin tercihiniz. Ben biraz uzatacağım aşağıya doğru. Onun için de hemen şuradan köşeden başladım. Bu şekilde dolanarak gidiyoruz. Şöyle açılımı e, katladığım zaman bu şekil. Biraz şöyle hırkam görünsün istiyorum. Şöyle açalım. Bakın hırkamız bu şekil arkadaşlar. Bir taraftan da e, örme işlemine devam ediyorum. Tabii e, bel kısmının dar olmasını istiyorsanız benim gibi aralarda bir zincir çekebilirsiniz. Eğer ki yok salaş geniş olsun diyorsanız da yine iki zincir çekerek devam edebilirsiniz. Şu an ben alt kısma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra dolandım. Ee, bir kere daha dolandığım zaman yeterli benim için. Çünkü daha bunun e, alt kısmına da lastik öreceğim. Bu kol ucunda çalışmış olduğum siyah lastiği bel kısmında da çalışacağım. Yaka kısmında da çalışacağım. Bu şekilde renk, e, hırkamızın rengi pembe ve siyah olacak. Şöyle kolları birleştirdiğimizde şöyle bir bakalım. Bakın çok da şık oldu. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. Kızımın üstüne de tam oldu. Giydirdim. Şekil bu. Bitince daha da güzel olacak. Bugün sizlerle birlikte bunu bitireceğiz inşallah. Kızım da giyecek. Artık yeni modellere geçme zamanı diyorum. Ben şimdi sizlere daha fazla bekletmemek için bunu kol uç kol lastiğini bitirip bedenini dolanıp bel lastiği, beden lastiğini bitirip komple bittikten sonra hırkamı sizlere göstereceğim. Ölçümü yapacağım. Kaç beden, ne kadar beden, ne kadar sayı bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik ben örüp geliyorum.
Evet arkadaşlar, hırkamız bitti. Şöyle göstermek istiyorum hemen. Kollarımız bu şekilde e, lastikli, tığıyla lastik yaptım. E, balon bir kol. Tabi sizler e, kendi zevkinize göre ister dar yapın, ister böyle geniş yapın. Ben hiçbir kesme işlemi yapmadan böyle balon bir kol olmasını istedim. Etrafını da bu şekil siyahla lastik örerek tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Kızımın üstünde de çok güzel durdu. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Şöyle açalım bir bakalım. Bu şekilde bel kısmına doğru biraz daralıyor. Tabi sizler kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. İsterseniz dümdüz inip bel kısmını daha geniş tutabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Evet. Bir sonraki içerikte ve modelde tekrar <laughs> görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Gülün el sanatlarında kalın.